Piyasa tarafına dönelim. Ee, sevgili Merve bu sabah bizlerle. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Dün borsa hani biraz gitti geldi diyebiliriz. Gün sonunda da sıfır nokta üç çok sert olmayan bir geri çekilme ama on bir binleri hala aşıp gidemeyen bir Borsa İstanbul var karşımızda. Ee, artık biraz haftaya galiba gelecek enflasyona doğru odaklanıyoruz. Orada da beklentiler maalesef hani yüksek, benim gördüğüm beklentiler. Nasıl bir hafta kapanışı olacak? Önümüzdeki haftaya nasıl başlarız? Neler olur elimizde? Söz sende.
Teşekkürler Barış Bey. Evet, içeride endeks yine tatil sonrası ilk işlem gününü sınırlı da olsa satıcılı bir seyirle tamamladı diyebiliriz. BIST yüz endeksi gün boyunca dalgalı bir görünüm izledi. yüzde sıfır nokta otuz birlik bir düşüşle on bin sekiz yüz otuz yedi puandan kapanış yaptı. Burada günlük işlem hacmi de yüz yirmi bir milyar civar, yüz yirmi bir milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Endeks sabah saatlerinde gelen güçlü alımlarla kısa süreliğine on bin dokuz yüz puan eşiğini aşsa da kapanışa doğru artan bir satış baskısıyla tekrardan eksi bölgeye gün kapanışını taşıdı diyebilirim. Burada Borsa İstanbul geçtiğimiz günü, Cuma günü özellikle görülen bir yükseliş vardı. Bunun bir kısmını geri vermeye başladı diye görüyoruz. Burada endeks özellikle haftanın en düşük seviyesine yakın bir kapanış yaptı. Yine burada işlem hacmi ve ivmede de belli bir zayıflama dikkat çekiyor. Tabii bu görünümün ardında sizin de bahsettiğiniz üzere Ekim ayı enflasyon verisi öncesinde piyasalarda artan bir temkinli havanın yansıması olarak okuyabiliriz. Dün de Merkez Bankası'nın yayımladığı özel sektör, sektörel eğilim anketleri beklentilerde bir miktar e, bozulmaya işaret eder nitelikteydi. Burada Ekim'de enflasyon beklentilerinde ağırlıkla bozulma gözlendiğini takip ettik. Yine Ekim iki bin yirmi beş itibariyle on iki ay sonrasına yönelik enflasyon beklentilerine baktığımızda piyasa katılımcıları tarafında bir puan artışla yüzde yirmi üç nokta üçe, reel sektör tarafında sıfır nokta beş puan düşüşle yüzde otuz altı nokta üçe, hane halkı tarafında ise bir nokta dört puanlık bir artışla yüzde elli dört nokta dörde yükseldiğini takip ettik. Ee, yarın da öncü bir veri olarak takip ettiğimiz İstanbul Ticaret Odası Ekim ayı enflasyon verisi açıklayacak. Bunu e, görüyor olacağız pazartesi günkü veri öncesinde. Son anketlere de baktığımızda enflasyon beklentisi ortalama benim gördüğüm aylık yüzde iki nokta seksen üçler seviyesine yükselmiş durumda. Burada verinin özellikle yüzde iki nokta seksen sekiz ve üzerinde gelmesi halinde yıllık enflasyonda yeniden bir yükseliş eğilimi e, görebileceğimizi tahmin ediyorum. Dolayısıyla beklentilerin üzerinde gelebilecek bir enflasyon verisi piyasadaki geri çekilmeyi bir miktar daha derinleştirebilir. Keza e, önümüzde salı günü de C H P'nin olağan e, genel kuruluna ilişkin bir dava süreci başlayacak. Burada yine yargısal konuların da gündeme gelme olasılığı e, bir miktar gündemde diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu gelişme de kısa vadede bir miktar destek seviyelerine doğru geri çekilme riskini arttırabilir. Burada teknik olarak baktığımızda da e, dün on bir binleri konuşmuştuk ancak ilk etapta on bin dokuz yüz ve on bir bin bandı e, artık direnç bölgesi olarak niteleyebiliriz. Alt tarafa baktığımızda da on bin yedi yüz kırk ve on bin altı yüz aralığı kısa vadeli destek bölgesi olarak takip edilecek yerler. Burada ana destek bölgemiz ise on bin dört yüz seviyelerinde bulunuyor diye söyleyebilirim. Bugün özellikle bugün içerisinde Ekim vade kontratları için son işlem günü. Burada BIST otuz ve pay vadeli kontratlarda yoğun bir volatilite görebiliriz gün içerisinde. Hisse bazlı hareketler de olabilir. Ee, muhtemel V I O P'ta özellikle iki bin, Ekim iki bin yirmi beş vade sözleşmelerinin itfası nedeniyle gün içinde rollover işlemlerinde hareketlilik görebileceğimiz bir gün içerisindeyiz. Bugün yurt içi tarafında da veri akışının yoğun olduğu bir gün olacak. TÜİK saat onda Eylül ayı dış ticaret istatistiklerini açıklayacak. Merkez Bankası ise saat ikide yirmi üç Ekim tarihli P P K toplantısının özetini yayımlayacak. Bildiğimiz üzere söz konusu toplantıda da politika faizi yüz baz puan indirilerek yüzde otuz dokuz nokta elliye çekilmişti. Gün içerisinde volatilitenin yoğun olduğu ve Ekim ayı enflasyonunu beklediğimiz bir hafta kapanışı yapacağız diyebilirim Barış Bey.
Merve, bilançolar tarafına da bakalım. Hani genel olarak e, işte bu sabah galiba Yapı Kredi'yi gördük. Bir tık beklentinin üzerinde yine bir bilanço açıkladı. Banka bilançoları yine Garanti'de öyleydi. Beklentinin üzerinde gelmeye devam ediyor. O da e, piyasada hani ne kadar yankılanıyor? Senin gördüğün bilançolarda öne çıkanlar var mı? E, biraz istersen nasıl geçiyor bizde de bilanço dönemi, bilanço sezonu? O konudaki değerlendirmeni alayım.
Şöyle, özellikle bankacılık sektörüne yönelik zaten beklentiler aslında e, pozitifti ve bunun da karşılığını alıyoruz diyebilirim. Bankacılık tarafında beklentilerin yine bir nebze de olsa üzerinde e, karlılıklar okuyoruz. Dolayısıyla bunun bankacılık endeksine yansıdığını görüyoruz. Ancak diğer e, endeks tarafında genel satış baskısı varken bankacılık endeksinin dün de yine keza ayrıştığını takip ettik Barış Bey. E, diğer bankalar tarafında da hareketliliğe sebep oluyor tabii. Her e, gelen bankanın dün yine işte Garanti Bankası'nın e, bilançosunun gelmesi diğer banka hisselerinin de e, pozitif hareketine sebep oldu. Keza bugün de Yapı Kredi tarafında da yine pozitif bir e, kar görüyoruz. Pozitif tarafta bir bilanço görüyoruz. Dolayısıyla hisse bazlı ve sektör bazlı yansımalarını görüyoruz. Ancak endeksin geneline yansıyan bir bilanço dönemi olumluluğunu e, küresel piyasalardaki Amerika'daki gibi yansımayı görmüş değiliz. Biraz daha endeks e, riskleri fiyatlıyor ve bir hikaye bekliyor diyebilirim açıkçası. Yani daha çok bilançonun, bilanço döneminin olumlu yansımalarını tam anlamıyla e, fiyatlarda görmediğimiz bir dönem. E, çok da açıkçası bankacılık sektörü dışında da baktığımızda e, inanılmaz bilançolar ya da inanılmaz karlılıklar gördüğümüz bir dönem de geçirmiyoruz. Dolayısıyla e, bunun hisse fiyatlarına yansımaları ve önümüzdeki döneme baktığımızda, yani biraz daha iki bin yirmi altının e, ikinci yarısı olabilir. Burada işte faiz indirim süreçlerinin yansımaları vesaire fiyatlara yansıması biraz daha iki bin yirmi altı hatta belki ikinci yarısında kalabilir diye düşünüyorum Barış Bey ben.
Peki. Ee, var mı Talip abi ekstra bir soru?
Yok, teşekkür ederim.
Merve, çok teşekkür ederiz. Ee, kendine e, iyi bak. Güzel bir hafta sonu inşallah hep birlikte e, e, görelim diyelim. Bugünü de güzel bir şekilde kapatıp.
Teşekkürler.
İyi hafta sonları dilerim, iyi yayınlar.